Herkese merhaba ben Ruhi Çenet. Kaliforniya'da çölün ortasında sokak isimlerinin elektriğin ve suyun bulunmadığı bedava ve kuralsız yaşanabilen Slap City'ye doğru yola çıktık. İlk durağımız Slap City'nin birkaç kilometre uzağında bulunan kaderine terk edilmiş Salton Sea. Salton Sea aslında koca bir tuz gibi boyutundan dolayı denizlenmiş. Buranın özelliği kum olarak gördüğünüz yerler aslında balıklara ait kalıntılarla oluşuyor. Bakın bunların hepsi balık ölülerine ait kalıntılar. Yani şu gördüğünüz kumsal bunlarla kaynıyor. Çekilen gölü buradaki kazıklarla ölçmeye çalışmışlar. Fakat nafile burayı hayata döndüremiyorlar. Çünkü burası bir toksik alan. Kuruyan gölün içinde artan tuz oranı ile birlikte balıklar, dolayısıyla onları yemeye çalışan kuşlar da burada hayatını kaybetmiş. 1950'lerde burası popüler bir tatil destinasyonuymuş. Terk edilmiş oteller, terk edilmiş tatil evleriyle dolu. Bugün ise bir mezarlık. Zil de insanlar ABD'nin en zengin eyaleti Kaliforniya'da sefaret içinde yaşıyorlar. ABD 2. Dünya Savaşı'nda askeri üs olarak kullandığı bu alanı terk edip kapattığında geriye sadece hurdalar ve beton levhalar kaldı. Daha sonra bölgenin adı beton levhalar şehri anlamına gelen Slab City oldu ve Amerika'nın farklı noktalarından evsizleri ya da macera perestleri kendine çekti. Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve Snowbirds olarak adlandırılan kampçı Balıkçılar ile nüfus kış aylarında 2000'e kadar çıkıyor. Yazın 50 dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor, nüfus 150'ye kadar düşüyor. Hello. Where are you? I don't see you. Hey. You don't see me? Let me return back if I can see you. Yeah, I, I see you. At the end of the road. Hello. My name is Rohi. Rohi. Yeah. I'm Zachary. I've been in like a, um, a horrible position in my life right now. Uh, somebody stole my cat. I've been oh. in like severe depression for like two weeks. You were using this before they burnt it, right? Yeah, it was a motorhome. It was fresh and clean. I mean, it was nice. I just bought that truck about four months ago. This They've star? already broken my tail lights. They've already flattened some tires. Really? Yeah, and and burnt two of my seats with a goddamn lighter for some reason. these people are sick in the head. Yeah. I don't like them. I, I really just like really don't like these people at all. Burada insanlar birbirlerine ya da başkalarının eşyalarına hiç umursamadan zarar verebiliyor. Bilmediğimiz bir nedenden dolayı Zekri'nin karavanı yakılmış, içinde yaşamak için yeni aldığı arabasına zarar verilmiş ve duygusal bir yakınlık hissettiği kedisi çalınmış. Why did you come here? Why did you choose to be here? Because I can't go anywhere else and just like grab my piece of land. I've been homeless for 20 years. Slab City provides for me to have some stability. That's kind of where I stopped being homeless. This oh. is your spot for five years, right? Yeah, I, I built this, all this. I, I ripped these out of the ground. Do you have real friends here? No. And I mean, these people have just been horrible to me. And they've been spreading rumors about me. When do you usually get up and, and uh, sleep? Not uh, anymore, that's whenever. Herhangi bir toprak sahibi olmayan kimisi evsiz, kimisi işsiz pek çok insan buraya bir yasal denetim olmadığı için kendi evini inşa etmeye geliyor. İnsanlar temiz suya plastik su depolarından erişiyor. İmkanı olanlarsa elektriklerini güneş panellerinden elde ediyor. Ancak bir kanalizasyon sistemi yok, çöpler toplanmıyor. Bir polis departmanı gibi herhangi bir kamu hizmeti buraya tahsis edilmemiş. Ülkenin her sokağına hizmet sağlayan ABD posta idaresinin dahi buraya gelmemesi buranın sistemin dışında kaldığını gösteren How do you.? Uh, they took all my tools though. They yeah. took all my shit. H how do you provide yourself an income? Like, what do you do? I don't, man. Yeah. So, uh, how can you buy. I thought, about, I thought about selling my awesome salts. Yeah. You know? Scraping off my body slather in the summertime, collecting all my sweat. Yeah. And then if I simmer it down. <laughs> Burada hiçbir gelire sahip olmayanlar ya çaresizliğe hapsoluyor ya da hırsızlığa başvuruyor. Zekeri hayatını bir çadırda, bir karavanda ya da bir karton parçasının üstünde geçiren ABD'deki yarım milyon evsizden sadece biri. Um, Kararsızlık ve paranoya belirtileri gösteren Zekeri ile birlikte Slap City'nin merkezine doğru bir keşfe çıkıyor. Oh yeah, I was taking my truck. I'm gonna try to be happy with my water and my rice. I don't wanna go looking around for beans. Content. I'm just fine as I was. You guys are safe with me. I promise. Yeah, no problem, cool. man. Um, I'm Zachary. You guys have checked me out. I'm sure. Oh shit! I don't know what's going on here. Are you not allowed to go this way? It says go. He says I can go. Yeah. I don't know, man. You're safe with me as far as I know. Yeah. I like is some shit. I don't have a gun on. Çölün orta yerinde hayatını iyileştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olan David 6 yıldır Slab City'de yaşamakta. Güneş panelleri, karavanı, bahçesi, oturma alanı ve şöminesi var. Şehirdeki diğer herkes gibi kullandığı alanın bir tapusuna sahip değil. Burada yaşamak için vergi ödemiyor. The slabs is a evolving uh, place and when I came out here in the 90s it was like the old time hippies, you know, the peace love the flower children, you know? Yeah. That's what everybody was so kind to each other. One big thing that's really destroyed the slabs is drugs, um, and they call them tweakers because they do enough of it and they go to start going like this, you know. Uh, and another thing that they do is they become schizophrenic. You see people walking around, you're talking to themselves, and they don't seem to get along with their uh, imaginary friend because they're yelling at them and screaming at them. <laughs> so oh, okay. and there's my rooster. Oh, yeah. <laughs> you live here with your wife. No, I, I'm all by myself. Wow, these are a lot of work. Like, yeah, yeah, nice it's pretty stressful. And it's under construction mine. yet. Yeah. Because right in the corner here, uh, there's going to be a uh, outdoor fireplace. Amerikalıların tweakers olarak adlandırdıkları bu grup buradaki tehlikenin temel nedeni. Rahatsız edici seviyede çıkarılan sesler, hırsızlık ve şiddet. Tüm bunlar bu distopik toplumu daha da karartıyor. The land is kind of free here, free to use at least, right? Yeah, because we're squatters. Yeah. So that attracts a lot of people here. And been in Los Angeles, yeah. you have seen all the people living on the street. Yeah, and so I'm thinking, well, why why are those people living in Los Angeles like that when they could, you know, live out here in Los Angeles? Uh, if you're living on the street, tourists are walking by and they're looking down at yeah. those people. Yeah, have you ever feel homeless? And that's a curious question, though. But I I wonder. Do you, so, do you feel yourself as being homeless? Oh no, I don't either. I don't either. We're brought up to be very materialistic in this country. You know, we always want a bigger car or a better car or a bigger, a better house. And i just come to the point where that stuff doesn't matter because you don't own anything; you only rent it until you're dead. What do you don't like about slacks? People that go around during the daytime. I call it shopping. They're looking to see what they can uh, come get during the night. My mantra is: I keep to myself and I mind my own business. If you're an older person, what you are is an easy victim. Do you carry on? Yeah. yeah. Have you ever witnessed to a crime? I witnessed crimes against myself, they threw molotov cocktails at my house and i'm putting out the fire. Okay. People here out here at slab city, they say don't call the cops for anything because it's more likely, if you call the cops um, for something, more likely you're going to go to jail than the perpetrator. What? i think that they're lazy. they, they don't want to bother looking for the perpetrator. they're going to arrest somebody. they want to keep these people here. yeah, they, they, they uh, keep the people of slab city here. keep the alcoholics out here. pratikte buradaki yanlışlıklar neredeyse her defasında cezasız kalıyor, hiç yaşanmamış sayılarak üstü kapatılıyor. İnsanlar yasa dışı yaşam tarzları nedeniyle polisi aramıyorlar. Burada herkes kendini savunmayı bilmek zorunda. Ayrıca yakınlarda bulunan askeri üste ordu burada yaşayanları tamamen yok sayarak riskli denemelerini bu bölgede gerçekleştiriyor. Halkın zarar görmesini ya da rahatsız olmasına umursamıyor. How often they they oh it was just yesterday the dogs got scared so uh you'll hear it today I'm sure sometimes it is so bad you know everything just shakes it so slabs itteki insanların da devletten hiçbir beklentisi yok hatta mevcut düzenlerinin bozulmaması için altyapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar i say bring electricity out here and then a, a flood of people come out here because it's easy to live out here oh. that would just destroy the slabs Etrafta dolaşan tekinsiz yüzlerin ne zaman ne yapacağını kestirmek güç. Bu nedenle David arabasından benzin bile çalınmaması için arabayı güvenli bir şekilde duvara yakın ve paralel park etmeye çalıştığını söylüyor. Slap City'nin girişindeki Salvation Mountain'a yani Kurtuluş Tepesi ismindeki bir tepeye geldik. Leonard Knight isimli evsiz bir düşünür bağışlar yoluyla topladığı binlerce kova dolusu boya ve samanla Tanrı sevgidir mesajını insanlara duyurabilmek için hayatının tam 30 senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış. Ve ömrüne adadığı eseri 2002'de ABD tarafından ulusal hazine olarak kabul edilmiş. Günümüze Salvation Mountain'ı ziyaret eden birçok turist var. And let's go to internet cafe. Slap City'nin in internet kafesindeyiz. Öncesinde farklı bir ait olan bu yeri artık Charlie işletiyor. İnsanlar burada kahve içiyor, telefonlarını şarj ediyor veya internete bağlanabiliyor. Ayrıca Charlie burada bisiklet tamirciliği yaparak da bir gelir elde ediyor. I'm here hiding from the police. I'm just kidding. It was against the law to be homeless in Phoenix. You know they arrested me for it. And then I've heard of this place. i've been here ever since who takes care of the internet cafe but i take care of the cafe you collect you energy from solar panels and give service to people who live here Sınav de çölün ortasında olsaydınız internete bu kafeden ve oldukça düşük bir hızla erişecektiniz. Neyse ki bu videonun sponsoru TürkNet ülkemize eşsiz bir internet deneyimi sunuyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli ya da Bursa'da yaşıyorsanız TürkNet Giga Fiber ile 1000 megabite kadar eşit indirme ve yükleme hızındaki internete hemen sahip olabilirsiniz. Adresinizde TürkNet Giga Fiber varsa Türkiye'nin yüksek hızlı internetini kullanmaya vakit kaybetmeden başlayın. Eğer yoksa bölgenize TürkNet Giga hizmetinin gelmesi için talebinizi oluşturabilirsiniz. Saydığım iller dışında bir ilde yaşıyorsanız açıklamalar kısmındaki linkten hemen altyapınızı sorgulayın. Kısa bir süreliğine geçerli olan Giga Fırsat adresinde TürkNet Giga Fiber olan yeni abonelere özel ilk 6 ay 249,90 TL yerine sadece 179,90 TL. Üstelik hiçbir sınırlama ve taahhüt yok. Memnun kalmazsanız 30 gün içerisinde paranızın tamamı iade ediliyor. Mevcut TürkNet müşterileri de çok yakında tüm bu fırsatlardan yararlanabilecek. Detaylar için TürkNet'i takip etmeye devam edin. Dünya standartlarında internete sahip Personally, I hate it here. I don't want to be here. I could steal from me and shit, man. I get yeah. tired of shit, man. It set my house on fire, but I couldn't own a bike shop out there. I cuss people out too damn much. <laughs> and nobody would come to my bike shop. I'm just a hippie. I'm an addict, too. How did you end up here? Give up, man. Honestly, I gave up. You gave up from society? I gave up. I, I, quit my job. I Burada kendine yalnız bir hayat kurmuş 80 yaşındaki Michael bizi görünce mutlu oluyor. how many years you've been here? I'm here eight. Eight years. Are you staying alone? ve hemen yakın geçmişe ait bir fotoğraf albümünü gösteriyor. Bugün her ne kadar kötü yaşam koşulları buranın en belirgin yüzü olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış. Amaç did you pay for this vehicle? 150 dollars. Yeah. Try to match up two holes. There you go. right. <laughs> It won't take much wind to blow that one over. Why don't we go sit on the front porch? Uh, there's a place to sit. Yeah, yeah. Uh, I'm gonna go get my jacket, dude. Where is your jacket? I have one for you if you would. This is a place where they can be free because nobody pays rent and nobody has a landlord. They say that this place is lawless. Would you say that? Uh, some people who are thinking that way will act that way if given an opportunity. So you got to be careful and don't be naive and don't leave your stuff around. I left that truck <laughs> for one day and uh, lost a radiator. It's nice to meet you. <laughs> <laughs> machine I just wondered how many rocks have I collected. Michael'ın bize bowling toplarıyla oynadığı oyunu ve taş koleksiyonunu gösterdiği andaki heyecanı burada hayatın ne kadar yalnızlaşabileceğini yansıtıyor. Slap City'de bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphaneleri dahi alışık olduğumuzun çok dışında. Burası da Slap City'nin kütüphanesi boşlarla devam ettiriyor varlığını. Aynı zamanda kart oyunları da bulunuyor burada. Burası anarşist kütüphane olarak tanımlanıyor. Bir üyelik kartına ihtiyaç duyulmuyor ve kitapların teslimi için bir tarih verilmiyor. Kitap almak isterseniz öylece alıp gidebilirsiniz. Buranın insanın sanatını icra ettiği yerdeyiz. East Jesus diyorlar buraya. Dışarıdan da çok fazla turist buraya geliyor ama sadece buraya geliyorlar. Slab City'nin içlerinde bu insanların yaşam alanlarına müdahale etmiyorlar. İnsanlar geri dönüştürülmüş materyallerden, kullanılmayacak durumda olan eşyalardan, yakılmış arabalardan ve çamurdan kendi kalıplarına uygun birer sanat ortaya koymuşlar. Ucubeyi andıran heykeller, üst üste dizilmiş moloz yığınları ve ürkütücü koleksiyonlar Slab City ruhunun adeta bir yansıması. Tekerleklerden yapılmış dev bir mamut, çölün ortası arkasına yerleştirilmiş bir uçak, bebek kafalarıyla kaplı bir araba buranın ilgi çeken eserlerinden sadece birkaçı. These are cars that they've burned. This you know. was a museum, right? Yeah, the big one. So why do these people find these cars? Uh, they may or may not have ever been stolen. They burn these cars and make party around it. Yeah, a big one. Yeah, to drive over with their motorcycle and their flamethrower. Burası Range. Buradaki insanlar burada her cumartesi akşamları buluşup parti yapıyorlar. Şimdi biz de o partiye katılacağız. <laughs> Bu açık hava sahnesi konserlerin, gösterilerin ve her yıl gerçekleşen balonun yapıldığı yer. Bu sahnede kurallar ya da repertuar yok. Herkes istediği yönünü özgürce gösteriyor. İnsanlar ya çoğunlukla parasızlıktan ya da gidecek bir yerleri olmadığı için iyinin ve kötünün birlikte var olduğu Slab City'deki bu tehlikeli ortamı sokakta bir karton parçası üzerinde yatmayı tercih ediyorlar. Dünyanın en zengin 10 ülkesinden biri olan ABD'de bugün en az 600 bin kişi hayatını sokaklarda sürdürüyor ve bu sayı her geçen yıl artıyor. Ülkedeki abartılı bireysellik anlayışı insanları yalnızlığa sürüklüyor. ABD'de 12 yaş ve üstü kişilerin yarısı yasa dışı bir maddeyi hayatında en az bir kere kullanmış. 2000 yılından bu yana doz aşımı nedeniyle 1 milyon insan hayatını kaybetmiş. Yaşamak için vergi ödemek istemeyen insanların oluşturduğu bu alternatif şehir bazı ABD gerçeklerinin en iyi şekilde hissedildiği yerlerden biri. Amerikan rüyasına inançları kalmamış bu insanların kamp alanları eğer ülkenin gidişatı değişmezse gelecekteki ABD şehirlerinin ücra köşelerinin bir ön sunumu gibi gözüküyor. Umarım bu belgesel dünyaya olan bakış açınıza bir değer katmıştır. Yeni yükleyeceğimiz belgeselleri kaçırmamak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Ruhi Çelik.